Evet. Malatya'mızın özlemi olan Turgut Özal e, Üniversitemize Malatya'mız kavuşmuş oldu. E, gerçekten başta Cumhurbaşkanımıza e, teşekkür ediyorum. E, Malatya'mıza Turgut Özal e, Üniversitesi'nin kurulmasında e, büyük e, destekleri de oldu. Malatya'nın gerçekten bir özlemiydi. Malatya'ya değer katacak çok önemli, iyi bir üniversite olacağı kanaatindeyim. Üniversitelerimizin Malatya'da büyümesi, gelişmesi, öğrenci potansiyelinin artması, bir yandan Malatya'daki belki üniversiteli eğitim seviyesinin de yükselmesine çok ciddi katkı sağlayacak. Sosyoekonomik yönden ilimize çok önemli katkıları olacağına inanıyorum. Tabii ki Malatya'mızın bir yandan da belki iki üniversitemizin ihtisaslaşmasıyla birlikte kayısıda olsun, tarımda olsun, bütün alanlarda ciddi manada ilimize katkısı olacağına inanıyorum. Sayın Rektörümüzün de, Aysun Hocamızın da bu göreve verilmesi de inşallah hayırlı olur. Hem üniversitemiz için hem Malatya'mız için. Bizler de üniversitelerimizin başarısı için elimizden gelen katkıyı sağlayacağız. Malatya artık gerçekten Türkiye'de sayılı gelişmiş şehirlerden bir tanesi. Buna da e, Turgut Özal Üniversitemizde ciddi manada bir ivme katacağına inanıyorum. E, Sayın Rektörümüze de e, başarılar diliyorum. Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun.
Turgut Özal Üniversitesi Rektörü olarak hem atanmış olmaktan hem de buradaki görev yapmış olmaktan öncelikle onur duyuyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve aynı zamanda e, YÖK Başkanımıza ve Sayın Vekilimize, vekillerimize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda da e, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve diğer ilçe belediye başkanlarımıza da desteklerinden ötürü teşekkür ediyoruz. İşimiz başlangıç için zor. Çünkü yepyeni bir yapılanma içerisinde olacağız. Ama bunun şehrin desteğiyle, siz büyüklerimizin desteğiyle inşallah Allah nasip ederse önümüzdeki eğitim öğretim yılını en güzel şekilde tamamlayıp aynı zamanda hem şehrimize, hem ülkemize, hem de uluslararası alanda sayılı üniversiteler arasına girmesi için bir vesile olsun. Kısa sürede hem akademik çalışmalarıyla, hem projeleriyle, hem yayınlarıyla, hem öğrencileriyle, sporuyla, sanatıyla, e, belki de gözde parlayan, hep onu derim, güneş doğudan parlar diye ve o anlamda da batıya doğru kendini e, verir ve ışığıyla tüm ülkeyi de inşallah sizlerin desteğiyle, e, Allah'ın izniyle en güzel şekilde hizmet için buradayız.
Ee, çok yeni, taze bir üniversiteyiz ama inşallah hem tarım alanında hem birçok alanda, hem buradaki kampüsümüzde hem de bundan sonraki süreçte yapacağımız sizlerin desteğiyle, hem sizin hem şehrimizin, belediyelerimizin desteğiyle, hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın teveccühleriyle atanmış olmanın verdiği onur ve gururla aynı zamanda Sayın YÖK Başkanımızın da burada inşallah yeni yeni fakültelerle, yepyeni e, ekiple birlikte sizlerin e, desteklerinizi bekliyoruz. Biz inşallah Allah izin verirse en güzel şekilde hizmet etmek için de çalışacağız. Burada Malatya'nın evladı olarak aynı zamanda bulunmanın ayrı bir gurur ve onurunu yaşıyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Kayısıyı belki de bilimle ayrı bir şekilde diğer ürünlerimizle buluşturmak için bir vesile olacak.
İnşallah.
Ee, geleneksel e, tamamlayıcı tıp alanında da geleneksel ürünlerimizin de piyasada değer kazanması hem ulusal hem uluslararası alanda üniversitemizin sayılı sıralı üniversiteler arasına girmesi. İşte akademik çalışmadan tutun da girişimcilik sıralamalarında ön sıralarda yer alması için canla başla çalışacağız.
Ee, atanmış oldukları bu görevde e, inşallah en güzel bir şekilde görev yapacaklarını, en güzel bir şekilde bu üniversiteyi sıfırdan almış oluyorlar aslında. Bu manada o sıfırdan çok çok ötelere götüreceklerine olan inancımla e, bu atamanın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Özellikle eğitim sahası ciddi manada zor bir sahadır. Çünkü insanla muhatap olunan en fazla şekil vermek anlamında ülkenin geleceğini oluşturacak o genç dimalara şekil vermek anlamında çok daha büyük görevlerle, çok daha büyük sorumluluklarla e, karşı karşıya kalındığını, olunduğunu ve bunun bilincinde olarak eminim ki e, bu alınan bayrak daha üst seviyelerde, zirvelere taşınacak ve oralara dikilecektir. E, bugüne kadar ki e, bilim alanında gösterdiğiniz performans, bugüne kadar oluşturduğunuz, oluşturmaya çalıştığınız çabalar, bunun bir gelecekte de oluşacak yeni sonuçların bir garantisidir diye düşünüyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.